Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkamdaki ovayı gördünüz. Amikovası burası. Ben burada yerimi tespit etmek için geldim. Şu dağın dibinde bir anten var, gördünüz mü? Ben orada olacağım. Oradan bir arkadaşım daha var. Emir Çam. O da orada olacak. Beraber bir milyona bir milyon. bir milyon Müslümanla bir milyon yani kuffarın, Allah'a inanmayan işte e, ecnebilerle savaşın olacağı bölüm. Yer burası. Herkesi bekliyorum gelmek isteyen arkadaşlar. Ben yerimi ayırdım. Bak o direğin dibi. Söylüyorum. Haberiniz olsun. Gelmek isteyenler de gelsin, ayırsınlar. Ona göre. Gelip de orada benim der, diyen olursa videoyu gösteririm. Bak videomu çektim aga. Oradan oraya Hakimtepe aşağı doğru hücum edeceğiz. Allah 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 diye. Atların diz kapağına kadar kan olacağı bölge deniyor rivayetlere göre. Benim yerim orası aga. Safımız belli.